tekrar hatırlatma ihtiyacı hissediyorum. Lütfen güzel seçimler yapın. Doğru olduğuna inandığınız, size iyi kazanç kar getireceğine inandığınız seçimlerle yol alın. Peki, şimdi biliyorsunuz stratejiler değişiyor, dengeler değişiyor ama kartın verdiği mesaj hep yol gösteriyor. Bakalım bugünkü strateji kartımız yatırımcılarımıza nasıl bir bakış açısı katacak? Bugünün strateji kartı bize şunu söylüyor. Ana fikir olarak kazanç hayal etmek kolay ama o kazancı korumak için disiplin. Stratejisiz cesaret yatırımda en büyük kayıptır. Doğru muyuz? Peki siz kendi portföyünüzü yönetirken hangi kuralla disiplininizi koruyorsunuz? Belirlediğiniz plana sıkı sıkıya mı bağlısınız yoksa gerektiğinde kural dışına çıkmayı tercih eder misiniz? Murat Bey.
Aslında bu <clears throat> benim bu hafta yaşadığımı özetliyor. Çünkü ben hafta başında aldığım kararla altının mutlaka bir tepki alacağını düşünerek short pozisyonu açmıştım. Israrla birkaç günde o pozisyonu takip ettim. Bana zarar yazıyor gözüküyordu. Ve bugün Perşembe beklenen düşüş geldi ve ben o ısrarımda devam etseydim, doğru olduğunu düşündüğüm bu kararda eksi pozisyonun üstelik artıyla kapatmış olacaktım. Bunun için de tabii iyi bir teknik analiz verisi ve tepkiyi nereden alabileceğini doğru zamanlamayla yapabiliyor olsaydım bu çok daha fazla bir kar yazardı. Dolayısıyla stratejiye sadık kalmak çok önemli. Ama tabii bunu gerçek hayatta düşünün. Yani şu an biz sanal parayla hareket ediyor bile olsak bunu gerçek gibi düşünsek orada ciddi bir zarar yazan rakama sabretmekte. O stratejinin sonunda ödül var ama rakamlar eksi gösteriyor. Bir iş. Dolayısıyla strateji aslında her şey.
Evet. Peki Arzu Hanım?
Evet, strateji konusunda Murat Bey'e katılıyorum ben de. Disiplin de önemli tabii ki. Hayatta her konuda disiplin çok önemli. Ona inanıyorum. Yani ama tabii ki esneyebiliriz çünkü sonuçta hani dünya ekonomisi de esniyor. Yani özellikle Türkiye'de her an her şey olabiliyor. Yani çok inandığınız, sizi yukarı çıkaran hisseler bir anda sonsuz bir inişe geçebiliyor. Bunu Türkiye borsasında özellikle gördük. O yüzden her şeye de hazırlıklı olmak lazım. Tabii öyle çok uzun uzun bir deneyimim yok ama ben de hani işte bildiğim yerden gitme stratejisine hep sahip çıktım. Hani kaplumbağa adımlarıyla ilerleyeyim ama hani ilerleyeyim dedim. Yani hani bugün de aslında ilerledim. Ondan sonra hani Murat Bey'i geçtim önce. Tabii hani Cemal Bey büyük bir rakip. Ondan sonra onda da bir umudum Cemal Bey'in pozisyonları açık. Hani olur da kendisine dediği gibi sürpriz bir şey olursa düşerse belki çıkarım. Yoksa hani böyle olacak.
Hepimiz onu dua ediyoruz Arzu Hanım. Ben de.
<laughs>
Herkes Cemal Bey'in artık kapatmasını bekliyor.
Çok beklersiniz.
Yarın kapatıyor yani.
Yarın göreceğiz artık. Evet.
Evet, evet, hani, bir umut o oldu. Hani, Cemal Bey'in pozisyonlarının açık olması bir sürpriz. Bir de, hani, şansa, hani, ortalık da karışık.
Evet.
O yüzden de, hani, birazcık beklenebilen bir sürpriz.
Evet.
Ve bu şekilde, hani, bir beklenmeyen bir şey olursa o olabilir ama onun haricinde Murat Bey'in de dediği gibi, hani, strateji önemli.
Evet.
Özellikle gerçek hayatta oynasaydık düşüşe geçtiğimiz zaman da panik yapıp satmamak lazım hemen. Ben de öyle düşünüyorum. Beklemek gerekiyor, hani, gerçek hayatta. Sonra çünkü elbette bir düzlüğe çıkıyor piyasalar sonuçta ekonomi devam ediyor.
Hı hı.
Bu şekilde benim de fikrim.
Evet. Peki, teşekkür ediyorum. Cemal Bey.
Rica ederim.
Evet, bir Japon atasözü şey der, zafer pek bir şey öğretmez, yenilgi çok şey öğretir diye. Ben de bu trade etmelerimden çok zarar gördüm zamanında. Artık böyle hedef koydum kendime. O hedefe doğru ilerliyorum. Ama tabii bir hisse ben %10 falan ana parasından da %10 aşağı düşerse satıyorum genelde.
Hı hı.
Çok daha fazla zararı göze almıyorum. Takip ediyorum edebildiğim kadarıyla. Disiplin olmaya çalışıyorum. Sabırlı. Yani böyle bazen çok volatil oluyor. Ya satsam mı falan dediğim de olmuştur ama genelde sabırlı olmaya çalışıyorum.
Yani diyorsunuz ki sabrın sonu
Ama bir dönem ben bir dönem kaybettim yani hatalarımdan dolayı. Hatalarımdan ders çıkardım ama.
Ciddi bir kayıp mıydı? Ciddi bir kayıp mıydı peki onlar?
Tabii canım yani ciddi kayıp. Evet, ciddi kayıptı.
Peki, çok teşekkür
Onlar bana bayağı bir şeyler öğretti.
Evet, peki çok teşekkür ediyorum paylaşımlarınız için.
Daha günlerde anlattık. Hani al satçılarla al tutçular arasında bir yarış gibi oldu bu Murat Bey'le benim aramda.
<laughs>
Ben ama tabii al tutçuluk tarafındayım.
Evet.
Trade edenlerin ortalama yatırımcıdan bahsediyorum. Yani uzman, çok profesyonellerden falan bahsetmiyorum da ben birçoğunun zarar ettiğini düşünüyorum.
Evet.
Ben öyle oldum, zarar ettim.
Peki, teşekkürler, çok sağ olun. Şimdi WhatsApp hattımıza gelen sorulardan birine kulak verelim. Çünkü önemli. Evet.